Selam arkadaşlar. Bugün yanımda şampiyon bilek güreşçilerimiz var. Efendim hoş geldiniz size sevgili Arif, Efe, Adem, Ali.
Hoş bulduk.
Bugün hem bilek güreşi performansınızı göreceğiz. Gerçi sizin hepinizin sikleti aynı değil. Ama bugün bilek güreşinden ziyade midelerinizle kapışırız efendim. Ama önce biz sizi tanıyalım. Adem Çelik, boy 1.92, kilo 161, 7 Türkiye şampiyonluğu, 2 Avrupa şampiyonluğu, 1 Dünya şampiyonluğu. Sevdiği yemekler tavuk pilav.
Ben Adem, böyle ufak tefek göründüğüme bakmayın. Burada da şampiyon olup gideceğim.
Ali Şengül, boy 1.83, kilo 160. Bir kez Türkiye şampiyonu. Sevdiği yemekler kebap, lahmacun.
Ben Cevizci Ali. Lahmacun getirmişler ama bu sadece herhalde bana, bu arkadaşlar aç kalacak burada gözüküyor. Hadi hayırlısı.
Efe Kömek, boy 1.86, kilo 123. 7 Türkiye şampiyonluğu, 2 dünya üçüncülüğü. Sevdiği yemekler her şey.
Ben Efe, hem bilek güreşi masasında hem yemek masasında sizi yemeye geldim.
Arif Ertem, boy 1.88, kilo 150. 12 Türkiye şampiyonluğu, 2 Avrupa şampiyonluğu, 4 dünya şampiyonluğu. Sevdiği yemekler sarma, kuzu pirzola.
Ben Arif. Yarışmada bileğimle, masada da midemle her zaman hazırım.
Abi kim yarışsın?
Ben yarışırım.
Ben de yarışacağım.
İstekli Arif buyursunlar. Şimdi abi bugün sen Arif hepsinin abisisin gibi konuşuyorlar. Biz başladığımızda Arif abi zaten şampiyondu.
Sağ olsunlar. Şimdi artık onlar da şampiyon, beraber şampiyon.
Şimdi Ali ve Adem gençler tarafından.
Evet.
Efe ve Arif siz yetişkin tarafındasınız. Ama siz şampiyon olduğunuz için yetişkinlerde yarışma hakkı kazanmışsınız.
Arif abi benim idolüm zaten.
Arif'i yendiğin gün mesela deve keser misin? Öyle bir şey mi senin için?
Yani.
Ya keserse beni de çağırsın o zaman da beraber.
Güzel.
Hatta sen bilerek yeni yiyelim.
Biz bu bilek güreşi masasını satıyorduk bu arada ama satmaktan vazgeçtik galiba. Çok istekli çıktı bugün. Baş.
Komutunu şöyle, ellerini şöyle tutarsın.
Aynen.
Ready go diyeceksin.
Ready go.
Evet.
Evet.
Türkiye'de mi böyle söyleniyor ready go diyor?
Evet, ready go.
Evet, evet.
Ha.
Bütün dünya global olduğu için o her yerde aynı.
Tamam, okey. Ready go. Oradan sekip de suratımıza gelmez diye.
Yok gelmez.
Yok.
Tamam. Zorluyor mu seni şu anda? Ha, anladım, tamam. Sen maksimum verdin mi?
Yok.
Yok.
Yani aynen,
İkimiz de tam vermedik maksimum da.
Tamam, verme.
aynen.
Tamam.
Şimdi biraz kollar ısınınca sonra biraz daha şey yaparız.
Aynen öyle.
Ya, çekişmeli yaparız.
Olur olur.
Bitti mi şimdi?
Evet.
Yani şu an maç oluyor. Yani.
Abi çok hızlı bitiyor bu iş.
Aynen.
İşte her zaman öyle bitmiyor ama
Aynen.
Her zaman
genelde biraz hızlı bitiyor. Çünkü bu kuvvet uyguladığımız kas grubu daha ufak bir kas grubu olduğu için daha hızlı yorulabiliyor.
Ne kadar zor olabilir ki bu ya? Normal yapsana bir. Hiç şey yapma.
Maçtaki gibi.
komut vereyim.
Ha, komut ver.
Sorun yok.
Şöyle sen de şöyle tut. Ha, nah şeklini tutuyoruz.
Nah mı yapıyorsun?
Aynen.
Ben sana nah yapmak istemiyorum şu an abi. Seni daha da gaza getirmenin hiçbir...
Karşılıklı.
Abi hiç yapmasana. Normal maç nasıl söyle yapsana bir.
Tamam.
Tamam.
3. Ha pardon.
Evet, komut şöyle düzeliyoruz.
E sen tutmuyorsun bunu.
Evet. Tutuyor tutuyor.
Tutuyor tutuyor bunu.
Şu dokunmak yeterli.
Temas ediyor.
Hafif şöyle dönecek.
Şöyle de olur.
Hızlı komut vereceğim. Böyle yavaş vermiyorlar.
Kırmaz değil mi?
Yok, kıracak kadar yapmam.
Tamam.
Ready go.
<laughs> Bitti.
Bitti mi?
Winner.
Bitti.
Vay arkadaş ya.
Adını yazdırdı bile.
Evet, sol kolda Efe ve Ali. Daha önce karşılaştınız mı?
Evet abi.
Bu sene Türkiye Şampiyonası'nda finalde karşılaştık.
Sen çünkü yukarı çıktın.
Aa, Siklet Türkiye finali abi. Evet, evet.
Evet, gençler de şampiyon olduğu zaman büyükler de yarışmaya hak kazanıyor.
Gençlerden.
Zorlandın mı?
Tabii güçlü bir kardeşimiz Ali.
Sen zorlandın mı?
Evet.
Tamam.
<laughs> Bize bir komut ver.
Buyurun. Ready go. Oradan sekip de suratımıza gelmez değil mi?
Yok, gelmez.
Yok.
Tamam. Ne yaptınız şimdi?
Bağ kaçtık.
Şimdi bağ.
Ha.
Var.
Eller ayrıldı.
Şimdi bizi bağlaman lazım.
Sizi bağlayayım ben.
Evet.
Bunu karşıya atıyoruz. Toka bize bakıyor.
Tamam.
Biraz daha yukarıya. Boşunu aldık. Şimdi buradan sokup sıkıyoruz.
Tamam.
Heh.
Hey be. Hazır mısınız?
Hazırız.
Biz maç mı atalım abi? Yoksa?
Evet evet.
Atın canım.
Yavaş yavaş atalım işte.
Tamam.
Hazır mısınız?
Hı hı.
Evet.
Ready, go. Abo. Hadi. Hiç altına sıçan oluyor mu? <laughs>
Bitti.
Bitti mi?
Abi onları bilmiyoruz maalesef.
Abi bir şey söyleyeyim. Gerçekten kaçıran falan oluyor mu ara sıra böyle?
Oluyordur kesin.
Oluyor.
Oluyordur abi.
Oluyor. O kesin oluyordur.
Değil mi?
Ya altına işeyen sıçan oluyordur.
Ya bu halterde kaldırırken o aynı
Aynen.
O, değil mi?
şey.
O muhabbet var, evet.
Evet, bu ve birçok şeyi içeride birazdan konuşacağız. Hazır mısınız? Hırslandınız mı biraz?
Evet,
Tabii.
Evet, her zaman.
hazırız.
Güzel, o zaman buyursunlar, size lahmacun aldım.
Acıktık.
Nasıl? Oturmak zaten...
Şunu mu alsak? Beni de tartmaz bu.
Abi.
Ben taburede de oturabilirim, sıkıntı yok. Siz girdiniz mi?
Bu kırılmaz değil mi?
Orası güzel Ben öne oturacağım.
Ay.
Kırılacak gibi duruyorlar.
Öne otur. Bak bana bak.
Azıcık önüne doğru oturuyor.
Adem kırılmazsa bana da bir şey olmaz herhalde.
Efendim tekrar hoş geldiniz. Lahmacun kapışmamıza toplamda 250 tane lahmacunumuz var. Fındık lahmacun şöyle göstereyim. Çok lezzetliler ve sahandan geldi hepsi gördüğünüz gibi. Sahana çok teşekkür ederiz. Gerçek Gaziantep lahmacunu. Birazdan yiyeceksiniz siz de. Önce ben bir test edeyim. Gayet güzel. Gerçek lahmacun, gerçek Gaziantep lahmacunu soğan değil sebzeyle yapılıyor. Bunun da en iyi örneğini sahanda görebilirsiniz. Aşağı linkleri de verdik. Şimdi yarışı bilmiyorsanız kartları ben sizin için bugün çekeceğim. Bu kart gelirse ben almayacağım kartı, burada yemenize gerek yok. Şu kart gelirse sıranın yönünü değiştireceğiz. 1, 2, 3 kaç tane çekiyorsanız o kadar lahmacun yemek zorundasınız. Artı 2 gelirse lahmacun kilitliyorsunuz. Artı 4'te 4 tane lahmacun kilitliyorsunuz. İstediğiniz birine. Yarışmamız ödül efendim. 100 değil, 200 değil, 300 değil, 500 değil, 600 değil. Toplam 1000 TL ödülümüz var efendim bugün.
Oo.
Şöyle 1000 TL ödülümüzü ben şöyle koyuyorum. Evet efendim, hazırsanız başlayalım mı? Sen abi bilirsin. Nereden başlayalım sen söyle bari o kadarı.
Cevizciden başlayalım.
Sonra sağa mı sola mı?
Sağ.
Cevizci sana doğru gelsin diyorsun. Evet Cevizci. Ben amcanın kartıyla başladı. Yemiyor beyefendi. Ben senin için şu an çekiyorum. Sen de sıranın yönünü değiştirdin. Yine Cevizci'ye geldi. Yine sana geldi. Şöyle evet.
3 tane.
Ali Bey 3 tane tabağına alıyor. Abi al 3 tane sen tabağına. Evet Adem 2 tane çektin. 2 tane buyur sen lütfen şöyle.
Abi şöyle.
Evet Efe senin için çekiyorum. 1. Sen de bir taneyle başla.
Okey.
Senin için çekiyorum şu anda.
Şu an tamam artık ben
Artı 2. Kime kitleyelim abi?
Ali'ye kilitlerim ya.
Ali'ye kitle.
Bu arada Ali, ben şu an senin için çekiyorum. Artı 4 geldi.
Evet, Arif abi yemediği için.
Arif abi. <laughs> Evet, sen abi artı 4'ü çekerken Adem sen çekmeden önce biraz muhabbet edelim istiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Dünyanın en iyi bilek güreşçisi kim? Ben bunu için Google'da aradım. Diğerler var ki Larant mı?
Larat değil.
Larant diyenler var bu arada.
Yanında oturuyor abi.
Var diyenler var, evet.
Sence kim?
Şu an için Levan. Benim de rakibim.
Levan Şigaşvili.
Evet, Saginaşvili.
Levan Saginashvili.
Şaginaşvili. Ben bayağı fazla video seyrettim son dönemde. Sen de yarıştın.
Evet, evet. Birçok defa yarıştık.
Hatta şey videolar var. Bir 2015'te yarışmışsın.
Evet, 2016'da var. 2018
18'de var. 2015'te 2018'de adama bir şeyler olmuş. Ne oldu ona?
bir şeyler olmuş. Bazı teorilerimiz var ama.
<laughs> Sektör değiştirmiş bir de.
<laughs>
Ben böyle halk oldu değil mi o?
Evet, evet. Georgian Hulk diye geçiyor zaten.
Hayır.
Lakabı da. Evet. Gürcistan Hulk'u yani diye.
Evet, size çekiyorum beyefendi. Hazır mısınız?
Hazırım.
Artı 2 geldi sana da.
Ali'ye diyorum. <laughs>
Sen bayağı yiyorsun. Efe senin için çekiyorum.
Okey.
Oğlum ne oluyor bugün lan? Artı 2 geldi yine.
Efe abi yapma, yanarsın.
Adem'e vereyim ben de.
Efe, ha, Adem alıyorsun. Evet, Arif senin için bir tane çektim. Bir tane tabağını alabilirsin. Ben maçlar hakkında birkaç şey konuşmak istiyorum. Ali sen bir tane geldi. Sen bir tane al da. Seninkini de çekelim, öyle muhabbetini yapalım. Artı 2 kime?
Efe abiye diyorum.
Efe'cim sen biraz yemek ye. Mesela maçlarda karşı karşıya çok geliyorsunuz ya. Böyle duruyorsunuz. Yabancı biri olabiliyor, Türk biri olabiliyor. Böyle psikolojik bir şiddet var mı? Yani o size karşı ne bileyim bir şey diyorlar mı? Kızgın bakış oluyor mu? Öyle şeyler oluyor mu hayatta?
Oluyor tabii.
Ne oluyor mesela?
Yani bakışlarla bir kere daha çok bir demoralize etme durumu oluyor ister istemez. Bağırıyor. Orada iyice bir hırslanma, bir yükselme oluyor tabii
Bağırışmalar.
Bir öyle nasıl bakıyorsan baksana bir.
ki.
Sert baksana bir. Sen de var.
Adem güzel bağırır. Ben
Ha, bağırıyor musun?
Tabii. Tabii.
bağırır Adem.
Gerçekten mi? Nasıl? Böyle
Masayı tokatlar öyle.
Şimdi o
<laughs>
<laughs> belki bugün yenilirsen. Sende ama o bakış vardır bence ya.
Bende bakış yok. Ben de çok bağırırım. Çok bağırınca da tansiyonum düşüyor bazen. Masaya gidene kadar dua ediyorum yerine gelsin diye.
Yarışmakta. Efe senin için çekiyorum bu arada. 2. Buyurun. Bu arada nasılsınız? Doymakla alakanız yok diye düşünüyorum. Bunlar daha çıtır çerez sizin için herhalde. Arif seni bir iki tane çekiyorum. Ekşi Sözlük'te hakkında entry var. Biliyorsundur. Biliyor musun?
Görmüştüm.
2021 senesinde dünya şampiyonu Arif Ertem'in hiç konuşulmaması diye.
Evet.
Dünya şampiyonu oldu ve konuşulmadı mı? Ne oldu? Bu Türkiye'de bir konu mu bu? Bilek güreşi mi o zaman?
Ya bilek güreşi camiasında konuşuluyor ama yani genel olarak bir Türkiye çapında öyle çok bile duyulmuyor.
Federasyonla mı alakalı?
Federasyonla alakalı değil.
Federasyonla alakalı değil, yok.
Daha fazla, çok fazla bir popülerliği yok sanırım o yüzden.
YouTube'da popülerleştirelim abi.
Evet, yani şu anda çok Popüler olmaya başladı.
Evet.
Sanırım biraz daha ilgi çekmesi için daha popüler olmaya ihtiyacı var.
Abi YouTube'da popülerleştirdim. Ben sana hemen şöyle bir iki tane vereyim şöyle şuradan.
<laughs>
Size de Adem Bey, size de şöyle bir üç tane vereyim.
3 tane.
Onun hakkında çünkü fikirlerim var abi bak. Globalde ben bayağı 2 gündür bilek güreşiyle yatıp kalkıyorum. Neydi? Schoolboy muydu?
Schoolboy, evet abi.
Schoolboy diye bir adam var.
Evet.
Adamın Arm Wrestling TV diye bir tane kanalı var.
Evet.
1.7 milyon abonesi var.
Onun da abisi var.
Ha?
Abisi.
Abisi çekiyor.
25 milyon da aylık izlenmesi var. Videoları hiç fena izlenmiyor. Hatta aranızdan bir yarıştı onunla.
Adem.
Sen yarıştın. Ne oldu Schoolboy'la?
Yani iki faul ben aldım, bir faul aldı, sonra o beni yendi.
Fualden yenmiş oldum.
Faul mi ya?
Faulden yendi. Aynen.
Doydun mu sen?
Yok abi.
Ha? Efe Bey sizin için çekiyorum efendim.
Lütfen.
Artı 2 geldi. Kime?
Ali'ye vereyim.
Ali Bey'e. Hemen. Arif senin için çekiyorum. Ben alıyorum canım, kartım çıktı. Sen gayet rahat gibisin zaten şu anda.
Ne alır değil mi?
Ali bir tane çıktı.
Yazık Ali'ye.
Adem ne yapıyorsun? Sesi solun çıkmıyor orada. Sen de ben alıyorum canımla şu an şey yaptın. Ya bu arada şimdi orada konuşmuştuk çok sakatlanma oluyor diye.
Hı hı.
Hepinize sakatlık var mı? Bu işte niye bu kadar fazla sakatlık var?
İnsan anatomisine ters bir iş yaptığımız için bir açıda.
Yani bizim... Evet doğru.
Ne demek ters? Senden duyacağım mı?
Yani günlük hayatta böyle yana doğru çok fazla yaptığımız dolap kapamak dışında bir hareket yok.
Aha.
O yüzden
Bir örnek vereyim abi arkadaşlar. Şimdi kapıyı böyle açıp kapanır işte 1000 defa 10.000 defa açıp kapanır ama kapıyı siz bu şekilde menteşeleri zorlarsanız 1, 2, 3 artık kırılır bir zaman sonra.
Bir an sonra siz menteşeyle çok oynuyorsunuz gibi geldi
Evet.
Çok oynuyoruz evet.
bana. Bu arada bakayım be. Oha! Hepiniz de böyle mi lan? Kim? Vay be. Ne kadar çalışmanın ürünü bu arada bu? Seneler.
Seneler abi.
Kaç sene? Sizin kaç sene var hocam?
Ben abi 6 sene oldu işte.
Siz de?
Benim 8 sene oldu.
Siz en son geleceğim.
Benim 7. senem.
15.
Diyerek Efe. Yönü değiştirdin. Adem sana geldi şu an.
Değiştirdim.
Adem artı 2. Ben bu kadar artı 2 bir de sizi daha önce görmedim. Buyurun.
Ben
Kime?
Yapma Adem.
Ali'ye diyorum. <laughs>
Herkes Ali'ye. Herkes
O biraz aç duruyor da o
Ben ne yaptım abi, ben bu arkadaş?
senden
yüzden.
Ya aynen böyle çok
korkuyorlar bence sana vermeye yani.
Biraz aç bakıyor.
aç baktı az önce iddialıydı bayağı da o yüzden.
Arkadaşlar ben bunu karıştırmadım mı? Yine artı 2 geldi.
Aa.
Kime?
Ben ama?
Evet.
Adem.
Adem buyur sıra.
Neyse artık sana oynamayacağım. <laughs>
Yine mi yok?
Şanslısın ha.
Ben şu an açım, birkaç tane yemedim. <laughs>
Efe.
Evet abi.
Sıranın yönünü değiştirdin. İyi oldu bir.
Değiştirdim.
Arif bir daha çekiyor. Arif 3 tane.
Oh, hadi bakalım.
Şu turu da bitirelim şöyle bir. Ali'cim sana bir sıranın yönünü değiştireyim.
Yine.
Hemen Arif Beyciğime bir tane daha geliyor.
Yine bana geldi.
Bir.
Aynen bir tane daha.
Oh, güzel.
Efe sana da ben amcanın kartıyla şöyle bir duruyoruz.
Ne oldu abi?
İnternette ararken gördüm John Brzenk diye bir adam var.
Evet.
John Brzenk.
Evet.
Brzenk. Bu zamanın beyefendi 22 sene namağlup gitmiş. Hiçbir yerde kaybetmemiş.
Benim idolüm aynı zamanda. İlk başladığım
Öyle mi?
Hepimizin idolü.
günden itibaren Yıllarca sadece onun videolarını izledim.
Helal.
Kendisinin Rekorlar kitabında
İsmi var.
İsim var.
ismi var. Evet.
Ben çok kıl oldum çünkü YouTube'da bir tane John Brzenak'le neydi adamın diğerinin ismi?
Leon.
Larat'ın bir tane videosu var. Larat orada çok şey. Adama bence biraz saygısızlık etmiş.
Evet. Genelde onunla ünlü zaten.
Ona mı ünlü? Bak ben bunu hiç bilmiyorum ama adama gerçekten dedim ki bu adam idol dedim yani.
Rakiplerine karşı.
Kaç yaşında adam kendine 10 yaş büyük adamla yarışıyor. Bir de gitmiş orada terbiyesizlik bağırıyor çağırıyor.
Bütün rakiplerini
Tokatlayasım geldi ama tokatlayamazdım zaten, öyle mi?
Tabii ki işin şov kısmı da var orada.
Şimdi ben de küçükken
Larat hem çok güçlü hem şovmen bir adam.
şovmen bir adam.
Bir de Larat'ın bir de ben şeyini gördüm. Hanımı var. JD mi Jody mi ne?
Jody.
Jody Larat.
Bütün maçlarda arkasından böyle şey yapıyor.
Evet.
Ara sıra böyle dilini çıkartıyor, bir şeyler yapıyor falan falan. Beyefendi
Rakibini inanılmaz demoralize ediyor bir de.
Evet.
ne yapıyor?
Sürekli konuşuyor.
Sürekli konuşuyor.
Of.
Hiç susmadan.
Aralıksız.
Valla. Çok iyi taktik değil mi bu arada?
Evet.
Seyirci de yani değil aslında. Bilmiyorum.
Peki bir hanımlar maça yani normalde şey mi? Herkes istediğiniz gelebiliyor mu öyle şampiyonluklarda falan yoksa özel maçlarda mı böyle?
Ya özel
Yok, normal maçlarda belli bir seviyeye kadar geliyor tabii ki.
Nasılsınız bu arada? Çok her şeyi yiyorsunuz gibi geliyor ama çok yediniz mi bilmiyorum.
hazırız.
Sıkıntı yok.
Evet efendim, sıranın yönünü değiştirdiniz. Sende yine sıra.
Hı hı.
Sana da sıranın yönü değişti. Yine sende sıra.
Ha.
Çok iyi.
Artı 2 geldi. Kime?
Efe abi yemiyor, Efe abiye verelim.
Efe abine versen.
<laughs>
Ali sana da geldi 2 tane. Hemen alabilirsin. Arif buyur 2 tane de sana rica edeyim.
Mahkum bedeli olur.
Tam bitiyordu.
Efe 2 tane de sana rica edeyim hazır başlamışken.
Abi iki tane sal.
Şöyle bir bamba merkezlerinde bir tabağınızda olsun ya.
Hiç yorulma.
Oo, Adem'e geldi bak.
Ne o?
Artı 4. Yine mi Ali'ye ya?
Yok abi, Ali'ye yapmasın.
Ha?
Arif abi hiç yemedi bence.
Benim tabağım dolu baksana abi.
<laughs>
Ben dört tane aldım.
Adem kime?
Efe abi diyorum.
Bölüşelim.
Hayda.
Efe abine al. 4 tane.
Efe bitti.
Ali sana da bir tane verelim şuradan.
Bana...
Arif sana da şuradan bir iki, artı 2 verelim.
Artı 2.
Kime?
Efe biraz az gözüktü tabağa.
Of. Efe zaten bir süre muhabbette yok. Efe bir tane daha al. Sen artık bir...
Ben vereyim, o yorulmasın.
Tamam, bitti.
<laughs>
O çünkü tabakla bayağı uğraşacak.
Ben senin daha çok videolarını gördüm. Antrenman videolarınızı gördüm sizin. Sizin antrenmanlar böyle farklı, böyle bir şeyle çalışıyorsunuz siz böyle bir. Normal sanki bodycilerin aletini modifiye ederek mi çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Sadece kolu şöyle bir şey var.
Biraz modifiye olmuş hali. Tomaklar daha kalın.
Hı hı.
Çünkü yani biraz da rakibin eli gibi olması için, avuç kuvvetinin artması için özellikle kullandığımız aparatlar daha kalın.
Hı hı. Ben bir tane video gördüm. Boya, sprey boyayı almış, sprey boya tutuyor böyle, kullanıyor.
Aha.
O da böyle kavrayış için bunu şey yapıyorsunuz.
Evet, daha kalın hani tutabilmemiz için.
Ben mesela şimdi sokakta herhangi bir kişiyi yenmek için ne kadar çalışmam lazım?
Bir 5 ay bulur.
Ben 5 ay çalışsam, ama bak benim kolum da standarttan biraz daha küçük bu arada.
Standart bir kişi ama.
No, öyle düşün.
Önemli değil.
Önemli değil. Standart bir, aynı kilolarda aşağı yukarı.
Utku'yu mesela, Utku'ya karşı.
Evet. 5 ayda yendiririz. Şu an yenebiliyor musun mesela?
Hiç sanmıyorum.
Sanmıyorum. Tamam.
Gelsene Utku.
Burada olmaz ama.
Ben solağım, gel.
Uzaklaş, dur, belli olur kavrayıştan. Utku abinin eli kuvvetli gözüküyor.
Bir de ben uzak.
Ama kolun çok açık.
Ha.
Aynen masaya çık.
Sağ.
Aynen.
1, 2, 3.
Dedim sana eli kuvvetli gözüküyor.
5 ay olur mu?
6.
Atasözü var. Ne yaparsan elinle o gelir seninle diye. Yani bilek güreşçinin eli çok önemli.
O yüzden yani bilek güreşi elle yapılıyor. Hani
Hı hı.
Anladım.
tamam diğer kas grupları çok önemli ama bütün o kas gruplarının geldiği son nokta burası.
Evet.
Burada uyguladığımız zaman o kuvveti o zaman ilerliyoruz.
Siz yemiyorsunuz. Hemen ben size şuradan şey yapayım. Size bir şey gelmedi size.
Evet.
Ben aldım.
Ali'ye de buradan bir artı 2 verelim. Şöyle abi sana da 2 tane verelim. Boş kalmasın önün.
Abi devam var değil mi? Bitiyor buranın.
Efe'cim sana da bir artı 2 geldi bak. Ne zamandır yok.
Ben
Arif Bey'e verelim.
Arif Bey'e verelim hemen 2 tanesini. 2 tane daha al abi sen.
Bana gel. <laughs>
aldım şimdi onu alayım.
Adem sana 2 tane daha verelim şöyle.
Şöyle.
Tamam, boş kaldı.
Halledeyim.
Ali sana hemen de şöyle bir 3 tane verelim.
İyi ya.
Ha?
Muhabbetimize dönmeden. Arif sana da şuradan bir 3 tane. Abo, 3 tane gelmiş. Sen de çok güldün, sana 4 tane geldi bak.
Efe'nin bundan sonra ben de lahmacunları buradan
Allah bereket versin.
Buradan sonra bakalım ne olacak.
iletiyorum.
Doyuyor musunuz bu arada? Yoksa iyi misiniz? Efe sen?
Galiba.
Efe doyar ya.
Tamam, güzel.
Galiba.
Ben birkaç şey merak ettim. Bilek güreşinde hazırlık aşaması bana göre çok uzun sürüyor gibi geldi bana. Onu koyuyorsun, adam böyle yapıyor, şöyle yapıyor filan falan. Bazen bağlıyorlar, ne zaman bağlanmadığını da anlamadım. Sonra birdenbire çat diye bitiyor. Bu olayın hazırlığı kendisinden daha mı uzun? Hep böyle mi oluyor yoksa uzun süren maçlar var mı hayatta?
Uzun süren maçlar var.
Var.
En uzunu kaç dakika sürüyor mesela maçların?
En uzun 14,5 dakika süren var.
14 dakika sürüyor. O git gel git gelme. Nerede oldu mesela bu?
Sürekli yani birisi bu pozisyonda kaldı, diğeri bu pozisyonda kaldı. Eller de bağlı tabii ki ayrılmadığı için maçta bir türlü bitemiyor.
Oo.
İkisi de kendi tekniklerinde yenişemiyorlar karşılıklı.
Birer faulleri vardı galiba.
Bunun görseli var mı? Videosu falan var değil mi YouTube'da?
Var.
Var var.
Ha, o güzelmiş.
Var.
Nerede oldu bu? Bu arada Türkiye'de.
Bu Malezya'da oldu. Dünya Şampiyonası'nda ben de oradaydım.
Hadi gördün onu.
Tabii yani şöyle gördüm. Şimdi içeriye giriyoruz. Maç devam ediyor. Dışarı çıkıyoruz, dolaşıyoruz. O ara kahve falan içiyoruz, muhabbet ediyoruz arkada. İçeri giriyoruz, hala aynı maç, hala aynı pozisyonda duruyorlar.
O.
Hani içeride görüntüyü dondurmuşlar sanki, sürekli gidip gelip aynı görüntüyü izliyoruz.
Ama orada nasıl bir basınç vardır artık ya böyle artık kolların ne oluyor?
İnanılmaz.
O şey mi demek yani iki tane çok denk kişi geldi mi demek yani güç olarak artık.
İki farklı teknikte ama kuvvetleri birbirine çok denk.
Hı hı.
Evet.
Yani aynı teknik değil, farklı teknikler ama tam birbirine denk tekniklerin kuvveti.
Siz biraz daha sizi muhabbetten ziyade yemeğe davet edeyim. Siz de biraz daha muhabbet edelim.
Evet.
Çünkü sizin hiçbir şeyiniz yok. Hemen vereyim sana. Aa, sıranın yönü değişti gördüğünüz gibi. Efe yine sana geldi. Ama sen bir şey almıyorsun şu anda.
Ben almayayım abi.
Arif sana da bir şey almıyorsun. Güzel. Senin çok vardı zaten.
Var bende. Evet.
1 artı 4.
Ali'cim sen artı 2 geldi. Kime?
Arif abi diye verelim abi.
Ben de var mı? Var mı? Hı?
Evet abi. <laughs> Yok Adem'de.
Adem. Adem bir tane sen al.
Tamam şöyle.
Adem sana geliyor. Ben almayayım canım kartı. Efe iki tane daha rica ediyorum.
Allah kahretmesin.
Arif sen sıranın yönünü değiştirdiğin için Efe bir tane daha çekiyorum. Efe sana artı 2 geldi. Kime?
Adem.
Adem. Adem hiç yemiyor diye tahminen
Aa.
Evet.
yaptın. Adem sen biraz daha çekelim ya. Çok suskunsun. 3 tane daha rica ederim. İyi misin sen? Daha yer misin?
Yok, sıkıntı yok.
Ne güzel.
Hepsi bu mu?
Hayır abi daha var.
Ha, iyi.
Ha tamam.
Yok belki burada 100, 150 tane falan vardı. Bir 100 tane daha var. Ali'cim bir iki tane daha.
Ben de.
Sen bitirdin gibi ya. Bir tane daha alsana sen.
4 vardı ya.
Evet Efe sen de artı ikili bir Adem'e.
Adem'e.
Adem çünkü başta yavaş başladı. Hatta Adem sana çekmeye devam edeceğim. Arkadaşlar şampiyonlarımız biraz yiyecekler. Biz de burayı tazeleyip devam edeceğiz. Kimse salata yemiyor ya. Salata istemiyor musunuz?
Doyurur.
<laughs> Şişirir. <laughs>
Afiyetler olsun efendim. O kadar güzel yiyorsunuz ki insanın yiyesi geliyor ya.
Sana da bir kart çekelim o zaman abi.
Sahanat'a teşekkür ederim tekrar.
<laughs>
Bak bunlar sıcak seriden geldi bunlar bak.
Evet, süpermiş.
Ha sıcak.
Çok iyi.
Yine YouTube'a bakıyordum. Tuna Tavus da bilek güreşi yapıyor galiba birileriyle. Geçen yapmış.
Evet abi, evet.
Hatta Malezyalı bir şampiyonla yapmış, onu yenmiş falan gibi bir şey var. Şampiyon mu yenmiş yoksa yenebilir
Ya
Yok, o yaptığı Türk Malezyalı. Türk aslında.
o şey Markus o arkadaş.
O da vücutçu.
Furkan adı. O Malezya'da işte küçük yaşlarda bir turnuvaya katılmış. Orada şampiyon olmuş.
Ha, dünya şampiyonu değil.
Yok yok değil.
Ya şey söyleyeyim, Tuna çünkü çok kuvvetli bir arkadaşımız. Tuna, selamlar Tuna'cığım.
Hı hı.
Ama bilek güreşinde özel olarak çalışmamış birisi sizin gibi mi yani artık mesleği ya da hobisi olan biriyle karşı karşıya geldiği zaman güç bozar diyorsun ya. Mesela Tuna kuvvetli biri ama bileği çalışmamış mesela. Şansı var mı sizin karşınızda?
Yok.
Yok.
Şimdi bizim onun nasıl ki yarışma kendi kulvarında şansımız olmaz.
Ha. Sizin şansınız yok.
Tabii. Tamam, biz de kuvvetliyiz. Biz de belli bir yere kadar yapabiliriz.
Bu arada benim onun kulvarında şampiyon olmuşluğum var. Tuna'ya selam harbiden. Ben strongman de yaptım daha önce.
Hı hı.
Tren çekmişliğim de var.
Tamam.
Evet ama tabii
<laughs>
<laughs>
<laughs> bilek güreşi biraz daha farklı oluyor tabii ki.
Evet, bilek güreşi.
Yani
Ona özel bir spesifik antrenman gerekiyor.
yemekte ama kapışmak zor tabii Tuna'yla.
Evet abi.
Yemekte evet o zor.
Çok başarılı bu konuda.
Çok başarılı o konuda.
Gerçekten evet. Buradan.
Abi buraya gelmeden Tuna'dan taktik aldım.
İmkansız.
Ne dedi Tuna buraya gelmeden?
Abi söylemeyeyim, o bende kalsın.
<laughs>
Çünkü burada yarışıyoruz sonuçta.
Doğru. Peki bitince söyleyecek misin taktiğin ne olduğunu?
Söylerim.
Tamam bitince söyle. Ben de merak ettim ne taktik ver.
Bu arada ben bitince ben bitirdim.
Ha sen bitirdin mi?
Arkadaşlar size başarılar dilerim.
Hadi.
Ölmek üzereyim. <laughs>
Kaç tane yediğini zaten ekranda şu an görebilirsiniz. Efe seni tebrik ediyorum.
Çok da yiyemedik herhalde.
Bir yere gitmiyorsun zaten, buradasın da. Adem. Senin de işte. Arif. Sen almayayım canım kartım. Çektin. Sen abi Ali 3 tane. Ali sen gidici misin yoksa daha yer misin?
Abi bakacağız duruma göre, şu an iyi gibiyim.
Adem 2 tane daha.
Hadi şöyle sana zahmet.
Arif artı 2. Kime?
Ali'ye ya. Madem taktik almış biraz görelim biz.
Ali
<laughs> 2-2.
2 tane. Ali. Ben aldım canım kartı. Daha zaten nereye alacaksın? Adem sana da 2 tane daha. Kime?
3 tane mi? Ali'ye diyorum.
3 tane sana verelim. Sen daha yersin.
Bir artı 4 gelsin abi.
2 tane daha. Ali yiyebilir misin bu kadar?
Bilmiyorum, bakacağız abi. Olmadı bırakırız.
Tamam.
Biz taktik falan dedi diye Ali'ye yolluyoruz ya yoksa?
İmkansız.
Adem sen de 3 tane. Zaten herkes de şu an o oldu yani.
3 oldu evet.
Evet, siz burada yerken Efe'cim boşu çıktı. Abi senin bir kol kırılma hadisen var. Ne oldu?
Evet. 2021 senesinde Dünya Şampiyonası'nda kolum kırıldı. Şöyle, biz İstanbul'a dönüp hastaneye gittiğimde herhangi bir kırığın olmadığını söylediler. Fakat hastaneye çok selam.
Selam söylüyoruz buradan hastanede.
Evet.
<laughs> Doktora daha da.
2 ay sonra antrenmanlara başlayabilirsin dedi bana ve ben antrenmanlarıma devam ettim 2 ay bile sürmeden. 2 sene sonra ardından kolumda bir garip bir durum oldu. Yani dirseğimde bir boşluk oluştu, yapısı değişti, arka kolumu kullanamaya başladım falan. Hastaneye gittiğimde kolumun 2 senedir kırık olduğunu öğrendim.
2 sene sen kırık kolla yarışmaya devam etmişsin.
Evet, Dünya Şampiyonası'na gittim. Türkiye Şampiyonası'nda yarıştım.
Oha. Oha.
İkişer kere.
Ve derece de aldın mı bunlarda? Bir de kırık kol.
Tabii yine birinci oldum Türkiye'de. Dünyada sağ kolla beşinci oldum o sene. Yine rakiplerimi yendim yani ama
Vay arkadaş. Peki buradan dava açabildim mi? Açabilir miyiz?
keşke açsak ama uğraşmadım ya açıkçası.
Uğraşma.
Evet.
Şu an peki hala ağrıyor mu orası? Yer ettim yani orası.
Yok. İşte ameliyat oldum 2 sene sonrasında. Kalçamdan kemik aldılar, koluma taktılar.
Oha! Bir dakika. Kalçadan kimi kaldı? Kola taktı.
Evet. Ama işte yıkılmadık, ayaktayız, devam ediyoruz.
Oha.
<laughs>
Helal olsun. Oo, oha, böyle bir şey var yani hayatta.
Aynen.
Ağrısı var mıydı çok?
Hiç ağrı yaşamadım.
Ağrı yaşamadı.
Hiç.
Beraber antrenman yapmaya da devam ettik ve hala çok güçlüydü.
Evet.
Yani çok anormaldi yani.
İnanılmaz güçlendim. O olmadık açılarım gelişti o sırada.
Siz ne oluyor?
Abi gelen geçen bana kilitliyor, ben anlamadım.
<laughs> Ben fark ettim zaten onu.
Taktik teknik dedin.
Ali devam ediyorum seninle. Sıranın yönü değiştirdik, Adem'e gelecek tekrar. Adem sen de ben almayacağım kartı çektin. Arif sen de ben almayacağım kartı çektin.
Ben de aldım.
Ali yine sen de bir tane al. Sen bu desteği ne yapacağım bilmiyorum.
Alsın o bir daha.
<laughs> Adem sana bir tane daha verdik şöyle.
Abi bir tane daha alayım.
Arif sana bakalım ne gelecek. Artı 2.
Artı 2.
Adem'e ver bence.
Çok.
Adem'e vereyim ya.
Ali gitti artık.
Evet Ali.
Ali artık patates biliyorsun.
Yok gitmez de o. Biraz dinlensin.
Ali sen bir tane daha sana vereyim. Adem sana da 2 tane daha vereyim şöyle. Abi sen çok mu şanslısın ya?
Hiç zorlamaya gerek yok abi.
Gerçekten ya. Artı 4. İnanılmaz.
Bir tabaklara bakabilir miyim?
Bak tabii bak.
Abi bende 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var bende.
Abi bende 15 tane var la.
Sayfası.
Kaç tane?
Bir 10 tane var herhalde.
Oo doğru. Ali sen 10 tane var dedi.
8 tane var abi. 8 oğlum, yalan atma.
Oğlum 10 tane var.
Hangisi alıyor abi?
Taktiği alan alsın.
Taktiği.
Eyvah eyvah.
<laughs> Cevizci alsın.
Seni bugün Tuna Tavus yaktı, ben sana söyleyeyim.
Biz Tuna Tavus'la...
Tuna oğlum yandın.
Hiç almayacaktın Tuna'dan taktik. Abi ben artık sizle muhabbet edeyim. Bu adamların biraz artık yemesi lazım yani.
Bence onlar biraz yesin o araya. Evet. Benim şu an hatta güncel Sakatlığımı da göstereyim. Burada
Ha.
Ne var? Bak burası boşluk var burada.
böyle bir atrofi oldu. Evet. Ya bu kubital tünel sendromu deniyor buna. Bu dirsek kısmında sinir
Sinir sıkışması.
Karpat'ın kuzeni mi bu?
tünele düşüyor. Bu karpalin, evet, kuzeni, bu da dirsek kısmında olan.
Ha.
Bu parmaklar tam açılmıyor.
Nasıl açılmıyor?
Böyle açılmıyor.
Bir dakika, ne olacaktı ki zaten? Ne kaybı?
Hayır, şu iki parmak, serçe iki parmak.
İşte şöyle olacak ya.
Ha bunlar bayağı açılmıyor. <laughs> Oğlum.
Açılıyor ama ben kendi isteğimle geriye doğru götürürsem böyle oluyor.
Oha!
Onun dışında yok.
Acıyor mu şu anda mesela?
Ancak böyle tutarsam düzeliyor.
Açarken? Ne diyorsun sen ya?
Ama onun dışında yani şöyle mesela şu hareketi yapamıyorum, böyle oluyor.
Abi sizin eliniz tabii yani buna çalıştığınız için sürekli.
Evet.
Peki tırnak uzatmayla alakalı bir sıkıntı var mı?
Var.
Ne?
Rakibe batırmaya karşı rakip eğer ki söylerse hakeme, bu benim tamamen o biraz önce konuştuğumuz Levan yüzünden.
Ben tırnağını uzun gördüm diye söyledim o.
Levan Saginashvili yüzünden. Ondan sonra kaldı bu alışkanlık. Şimdi onun elleri şöyle göster. Onun eli o kadar büyük ki ya benim elimin iki katını düşün.
Ne diyorsun sen? Senin elin zaten büyük. Bak bunun iki katı ne olabilir ki daha? <laughs> Yani ne Tam bir ha öyle.
Hayır, tombiklik açısından da.
Büyük de ama.
Büyük de aynı
Tamam peki.
Büyük de şimdi bizim bu kitleme tekniği var ya,
zamanda.
Evet.
içeride yapmayalım dediğimiz.
Evet.
Şimdi onu yapmak istediğimde benim parmağım oraya yetişmiyor. Çünkü burası adamın o kadar etli ki benim parmağım böyle yetişemiyordu. <laughs> Ben de bu tırnağımı uzatmaya başladım. Sonra bu tırnağımı böyle takmaya başladım.
Ha tırnağını kendine takıyorsun.
Evet, bu kilidi yapmak için ve her yarışmadan döndüğümde bu tırnağım böyle 3 ay simsiyah dolaşıyordum yani.
Bir de diğer taraftan bu da parmağını kesmiyor mu? Kendi tırnağınla kendi parmağını kesmiyor musun?
Yok, yok, onu hissetmiyorsun bile o adrenalin bile.
O öyle bir batı, öyle bir aynı.
Aa.
Ama tabii diğerleri uzun olursa rakibini de buraya batırırsak, rakip onu hakeme söylerse bir dakika içinde kesme şansın var. Kesemezsen maç karşı tarafa.
Neyi? Tırnağı.
Tırnağı.
Tırnağını.
Hemen masadan ineceksin.
Bir dakika, bir dakika, öyle bir şey mi var? Bir dakika içinde
Tamam.
Tabii.
şeyini kesmek zorunda mısın?
Tabii tırnak makası bulacaksın. O ara hemen o stresli o atmosferde keseceksin bir dakika içinde.
Çıt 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 yanından hemen çıt çıt çıkartıyorsun bir tane böyle çıt çıt çıt.
<laughs> Sonra hakem bir daha bir tırnak kontrolü yapacak.
Evet.
Siz hiç kestiniz mi mesela maçta tırnak kesen oldu mu bugüne kadar?
Hiç öyle bir sorunla karşılaşmadım daha.
Ama önceden kesiyoruz.
Anladım.
Yani ama mesela bayanlarda olabiliyor.
Evet.
Burada bayağı lahmacun olduğu için bakalım arkadaşlar bitirebilecek mi? Bitiremeyecekse tekrar konuşmamız gerekiyor zaten.
<laughs> Sen aldın ya videoyu.
Rahatsın abi.
Evet.
Adamlar hava almaya gittiler. Arif zaten rahat. <laughs> Arif'te hiçbir şey yok. Hava almaya gitti ya. Efe gel buyursunlar. Sen rahatsın Efe zaten.
Ama onlar bitirecek yani bir önce değil mi?
Yok abi.
Ya bitiremiyor ki. Vallahi mı?
Eve gidemeyiz, hastaneye gideriz bundan sonra.
Hayır. İkiniz de aynı anda pes ediyorsunuz.
Evet abi.
Evet arkadaşlar biz arkadaşlarımıza gerekli yeterli süreyi verdik. Arif'le Efe biraz dışarı gittiler, takıldılar falan falan arkadaşlar. Ali, Adem devam ettiler ama ikiniz de geriye döndüğümüz zaman devam edemeyeceğiz dediler. Adem önce senden başlayayım. Niye sence böyle oldu?
Bence Arif abinin şansı yaver gitti.
Sence niye böyle oldu?
Abi biz arkada konuştuk.
Evet.
Arif abiye dedim hepsini kilitleyelim. Tamam dediler bana. Sonra
Ama saygıdan yapamadılar.
Ali'ye diyorum. Ali'ye diyorum.
abi gelen geçen bana kilitliyor.
Ödülümüzü size bugün takdim ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Yemek kapışmasında kaç tane yediniz bilmiyorum ama bugünün bir kazanı var çünkü pes etmeyen bir tek siz vardınız. Arif tebrik ediyorum seni.
Şimdi ben devam edebilir miyim?
Edebilirsin tabii ki edebilirsin. Hepsi senin burada. Tuna ne söylemiş?
Abi Tuna bir şey demedi o kadar ya.
Ne dedi?
<laughs> Aslında o kadar önemli değildi bu kadar.
Ne dedi Allah için yani Tut'un verdiği tavsiye neydi?
Şimdi abi ben normal yemek yarışması zannediyordum buna habur hubur yiyeceğiniz.
Ha, kartlı zannetmiyordun.
Ha yok dedi işte yiyebildiğin kadar hızlı ye, bir de ufak ufak su iç dedi, şey olmasın, miden bulanmasın aynı zamanda.
Tamam. Anladım.
O kadardı yani, önemli bir şey değil aslında.
<laughs> Sen bunu çok abarttın zaten.
Evet.
Biz de demedik.
Hayır onlara bak abi.
Biz bir şey demedik zaten.
Sen öyle dediğin için biz hep sana kilitledik ama.
Biz böyle gerçekten bir sır var sandık ortada yani bayağı.
Evet, biz bu doymayacak herhalde dedik.
Neyse. Evet, doğru.
Biraz şartları eşitleyelim dedik taktik varsa.
Evet, hepinize geldiği için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sosyal medyası olanların hepsinin arkadaşlarımızın linkini aşağı bulabilirsiniz. Ayrıca sana da çok teşekkür ederiz lahmacunlar için. Çünkü gerçekten bence bilmiyorum siz sevdiniz mi? Ben yediğim kadar
10 numara abi.
Evet.
gayet güzeldi.
Devam edelim.
Ayrıca bilek güreşi hakkında da ben bayağı şey öğrenmiş oldum. Sayenizde beni 5-6 ayda şöyle bir Utku'yu yenecek seviyeye getirin ya. Utku benim için yeterli.
6. En az 6.
6 Utku'yu
6.
6.
yensen bana yeter. Ben daha bir şey istemiyorum ya. O suratındaki mutsuzluğu görsem bana yeter zaten. Bilek güreşinde bana kaybetme mutsuzluğunu. <laughs> Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol, biz teşekkür ederim.
Kazakistan'da kim yarışıyor?
Ben.
Kazakistan'da bol şans, hepinize bol şanslar. Bir gelmek istiyoruz bir şeyler inşallah beraber. Biz de geliriz bir inşallah bir turnuvaya falan.
Türkiye Şampiyonası'nda bekleriz seneye.
Evet.
Vallahi geliriz inşallah.
Evet, süper olur.
Mart ayında.
Ben de şöyle geleceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.